Dostlar, şu anda Österreich yani Avusturya'da benzin alıyorum. Görüntü ters mi düz mü bilmiyorum da. Burada benzinin litresi bir elli iki, bir elli iki sekiz. Yani bir euro elli iki sent civarı. Nereye gidiyoruz derseniz İtalya Venedik'e gidiyoruz şu anda. Çekebildiğim kadar video çekeceğim. Eşim biraz rahatsız. Hasta olmuş, boğazını üşütmüş. Onu çok rahatsız etmeden video çekmeye çalışacağım. Videoyu izlerseniz sevinirim devamında.
İtalya'da otobanlar gişeyle çalışıyor. Yani vignet de almaya gerek yok.
Auf einmal.
Ich vertraue jetzt nicht. Mach mal eine andere.
Wieso versuche ich Ulti, wenn ich Ulti mache?
Das war schon. Digga,
Wenn ich gegen was
ihr gegen mich, ihr dürft nicht und
İtalya'da tuttuğumuz evin birazcık videosunu göstereyim. Yani evi göstereyim istiyorum daha doğrusu. Video çekerek. Bir güzel çatı katı burası. Mutfak, salon tabii ki birleşik. Bu şekilde çocuklar tabii yayıldılar hemen. Bu tarafta bir teras var. İtalya'da hava çok güzel bugün. Yani çok aşırı sıcak diyemeyeceğim ama güzel yani, bayağı sıcak. Almanya'ya göre daha sıcak, on beş on altı derece falan. Burası Venedik'e çok yakın. Arabayla on beş yirmi dakikalık bir mesafe. Burası banyosu. Böyle. Banyonun sadece şu sifonu düğmeleri düşmüş, bozulmuş artık. Onu bantlamak lazım. Ev sahibine söylerim.
Kapılar bu arada sürgülü kapı. Hepsi bayağı iyi düşünülmüş. Bu, burası yatak odası tarafı. Orayı göstermeyeceğim. Çocukların odasını göstereyim. Burası çocukların odası. Bir gece kalacağız. Bence yeter. Yeterli.
Weil
Deniz mi?
Evet, şimdi denizin üzerinden gidiyoruz. Aha bakın deniz size. Yanda.
Ja, ja, im Sommer.
guck, da vorne ist Türkei. Genau. Nein, das ist nicht Türkei.
Ja, Türkei ist auf der anderen Seite der Welt.
Ja, der Welt.
Andere Seite der Welt.
<laughs> Nein.
<laughs> Ja, okay.
Ja, ja, auf der anderen Seite der Welt, genau. Einfach Spaß. Ja, ja, war nur Spaß. Du bist.
Deswegen dauert es bei uns auch zwei Tage und keine, keine Ahnung, wie lange es dauern würde.
Wir sind dann aus zwei Seiten Meer. Guck, wir sind in der Mitte von Italien.
Ağlar niye var acaba kenarda?
Guck, da hinten die Berge und hier Meer.
Ehrlich.
Ah, ich habe Tipps genau, schaut doch wirklich. Oh.
Evet, devam ediyoruz Venedik yolunda. Şimdi arabayı buraya park ettik. Burası Venedik'in köprüyü geçince hemen sağdaki park yerlerinden birisi. Saatliği üç euro. Pek bir şey değil ya, çok pahalı değil. Yaklaşık yürüyerek Venedik'e on dakikalık bir yolu var. Bu gördüğünüz arkadaki uzun köprü anakaraya bağlantı yapan köprü. Çok uzakta dağlar da gözüküyor ama muhtemelen kameraya çıkmıyordur. Venedik'e isterseniz trenle de gelebiliyorsunuz. Bakın ileride tren gidiyor. Anakaradan trenle Venedik'e geçiş de mümkün. Bu arada bu otopark dışında demin burada bir tane daha otopark var. Demin bizim park ettiğimizin dışında burada günlük direkt tarife var ve otuz beş euro. Bizim park ettiğimiz yer ise saatlik tarife. Saati üç euro. Maksimumda ödeyeceğiniz para on beş yirmi euro mu ne günlük olarak. O yüzden tavsiyem beş dakika yürüyün. Eğer yürüyecek mecaliniz varsa.
Birazcık geride park edin ve çok daha uyguna park edebilirsiniz. Hatta daha da uyguna park etmek isterseniz belki Mestre'de de park edebilirsiniz. Ya da otobüsle gelirsiniz. Hiç otopark parası <laughs> vermezsiniz o zaman. Ama yani benim gibi kalabalık bir ailenin sahibiyseniz o zaman arabayla gelip park etmek, otoparka park etmek çok daha iyi. Otobüslere para vermek ya da trene para vermektense. Bakın güzel ama. Bana bakın bir. Hepiniz bakın. El sallama, bak bak. Çektim. Evet, şu anda tam böyle Venedik'in girişi, asıl girişi olan yerdeyiz. Burası tren istasyonundan gelenlerin karşılandığı ve geldiği yer diyelim. O yüzden trenle gelmek belki de en mantıklısı. Trenle gelebilirsiniz. Direkt böyle hiç yürümeden Venedik'e giriş yapıyorsunuz. İşte maskeli bir insan, festivalden kalan diğer maskeli bir insan. Kalabalığın içine daldık. Yürümeye devam ediyoruz. Burada her yerde köprü, her yerde kanal var. Biz belli bir süre sonra gözünüz alışıyor.
Oder vielleicht
Oder so sein
Dar sokaklar Venedik'in en sevdiğimiz yerleri. Mutlu musunuz Venedik'ten? Emre hariç herkes mutlu. Emre çünkü asosyal <laughs> değil, değilmiş. Yapacak ne var oğlum ya? Roller coaster'a mı bineceğiz Venedik'te?
Evet. Bitte. Ja, deswegen.
Bak yaşayan biri var Venedik'te. <laughs> Adamın evi orası. Çamaşır asıyor. <laughs>
Sag mir schon.
Yo, yasak değil. Bak burada yaşıyorlar hala. Ama zor olsa gerek yani böyle bir tarihi bir yerde yaşamak.
O yine böyle küçük bir yer.
Küçük bir sokak yine. Küçük bir tünel gibi sokak. Bu ne? Evlere mi geçiyor bu? Böyle bir yerler her yer. Tarkan dayınız diyordu Venedik'te kaybolursunuz diyordu. Fazla şey yaparsanız etrafınıza bakmadan gezersiniz. Evet, kanala çıktık yine, başka bir kanala çıktık. Buradan nasıl döneceğiz? Yanlış yöne geldik. Şimdi geri dönelim. Ha şuradan. Buradan geçeceğiz galiba. Buradan gidelim bakalım nereye gidiyoruz. <laughs> Ama çok dar sokak.
Oh, Ferrari. Für dich ja. Aber du hast ja schon was gekauft. Was zur Hölle? Kaço, Digga, als Mona Lisa. Mona so Lisa, Digga, Mona.
Mızıka. Müzik yapmak istiyorsanız alalım birer mızıka.
Bizde var ya. on üç euro.
Uyuymuş fiyatı. Har- harmonika on dört euro. Şu bayağı güzel.
Şu en Belki şeyinde böyle yaptı. Bak, wenn man bei deinem Ding schon so macht am Schwanz.
Çok hassas bir cama benziyor o Berk.
Was? Kedi.
<laughs> Kedi maskesi. Kedi şeklinde mi?
Evet.
Ha.
Ya maskeli insanlar da var hala. Festival bitmemiş tam demek. Entschuldigung. Düşürüyordu telefonu az da. Kadın. Neyse.
Nein. Nein. Nein.
Dabei
Bu. Burada bir euroya da varmış gerçekten. Bayağı ucuz bu Venedik ya. Çoğu yerden ucuz yemin ederim. Dolap süsü konusunda.
Ah, doch, doch.
Pahalı derler bir de Venedik'e.
Nein.
Baba, Dolo bu olduğumuz yerin ismi değil mi?
Heh. Dolo yaşadığımız yerde. Şey yaşadığımız dediğim kaldığımız yer.
Evet.
Bir gece kaldığımız yerin adı Dolo'ydu. Burası Venedik.
Sag
Sag ich doch einmal.
Nein.
Nerede dev kuş? Uçtu mu?
Was? Äh, äh.
Ha maske mi?
Ja.
Ha kuş gibiler evet. Gaga gibi bir şey. Şu da avur böceği mi ne bu? Bu ne giymiş?
Mignonne.
Bu ne? Evet dostlar, burası Rialto. Rialto Köprüsü. Bu Venedik'in merkez köprüsü diyebilirim. Tam böyle Venedik'in merkezinde San Marco Meydanı'na doğru giden köprü bu. Etrafı pazarlar, alışveriş yerleri, alışveriş dükkanları, neyse hediyelikçilerle dolu. Bayağı orijinal bir köprü. Şimdi köprünün üstüne doğru çıkıyoruz.
Limona. Diese
Kerem, beni bir çeker misin fotoğrafımı?
Oh, das ist nicht nass.
İşte az önce çıktığımız köprü dışından daha güzel tabii ki. Çok orijinal bir şehir kesinlikle. Pizzalar yine. Çarpmazlar. Ha. Annen olsaydı ne olurdu? Ha, binecek. Burası da San Marco Meydanı. Düşündüğümden küçükmüş. <laughs> Ben San Marco Meydanı herhalde daha büyük bir meydan falan diye düşünüyordum ama pek de bir şey yok. Ha, şurada hafif eğik bir ç- Bakın çanı eğ- eğik bunun, değil mi? Bana mı öyle geliyor? Sepesi yani kulesi eğik.
Evet.
Hafif eğik, yıkılmak üzere olan bir kilise kulesi var. Per Rialto'yu takip ederek Rialto Köprüsü'ne doğru gidebilirsiniz. Venedik'te, ay pardon, önemli bir bilgi bu Per Rialto.
Oh, ich bin der
Pizza Margherita Venedik'te on bir euro.
Selbstgemacht heißt, dass es
Normal yemeklerde bu fiyatlarda. Artık videoyu durdurup merak edenler baksın. Böyle bir restoran, güzel de bir restoran. Goldoni.
Verstehst du in Deutsch?
Bana bakın. Evet, Venedik'in en merkezi yerine tekrar geldik. Rialto, Rialto Köprüsü. Şöyle çok orijinal bir şehir kesinlikle. Her ölümlü ziyaret etmeli.
Wish.
Evet, videoyu burada kapatıyorum. Venedik gezimiz çocuklarla <laughs> böyle oldu. Eşim ne yazık ki geriye yürüyemedi. Bayağı hasta, arabada. Boğazı şişmiş, tonsilit olmuş, bakteri, ateşi de var. Biz de geldik ama hızlı bir iki saat, sadece iki saat gezdik. iki saatte Venedik'i bitirdik. Tabii ki iki saatte mümkün değil aslında bitirmek. Bir beş altı saat en az Venedik'te gezmek lazım. Eğer sizler gelirseniz bence bir gün gezin burada. Bir gün gezin. Bayağı güzel, eğlenceli bir yer. Değişik, farklı. Hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle kalın, abone olun. Hello.
Oh,
Ne çok balık var burada.
Einfach die
Aa, altı bembeyaz parlıyor.
Birisi değişik.
Hunde.
Değişik balıklar da var farklı. Ama bunlar ne? Kefal mi ne böyle? Kefal gibi.
Birisi çürümüş.
Venedik balık kaynıyordu.
Sehen ehrlich aus wie Haie bisschen.
Denizden gelmişler kanala galiba.
Bak, şu da çürümüş.
Ölü balık ha, hasta olmuş ya da.
Ja, die sehen
Çürümüş.